Şunun artık adını koyalım. Grup mülakatı diye bir şey söz konusu değil. Yani kadet, take-off e, ya da A T P L e, pilot alımlarında grup mülakatı yapılmıyor. Grup mülakatı öyle yapılan bir şey değildir. Grup mülakatında psikologlar ya da İ K'cılar sonuçta siz gruba sorular sorarlar. Onlardan tepkiler alırlar. Sorulmuş sorulara ortaya konmuş çözümler bulmaları istenir. Diyalog vardır, iletişim vardır. Burada psikologlar sadece gözlem yapıyor. Yani burası bir, buraya bir playground, oyun alanı olarak e, değerlendir. Oyun alanında size oyunu oynatıyorlar. Onlar da doğal gözlem yapıyorlar. Bunun adı grup mülakatı değil. Grup halinde gözlemlendiğiniz bir ortam. Anladın mı? Grup gözlemi bu yani. Heh, orada bir mülakat falan söz konusu değil. Anlaştık mı? Basit düşünün.